Evet, öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bu Honda Dio'muzu aldık. Kaç kilometre olmuş? Hello hello. yirmi dört bin dokuz yüz altmış iki. yirmi beş bin diyelim biz buna. yirmi beş bin kilometreye kadar bir arıza vermemişti. Şimdi bir arıza verdi. Efendim o arıza da şudur ki, şöyle açalım. Mesela normalde burayı, koltuğun altını, bagajı buradan en son Seat'a gidip şu Seat düğmesine basıp bagajı açıyorduk. Şöyle göstereyim. Yani bunu böyle kapalı tuşundan bir üstüne tık getirip Seat tuşuna basıp arka bagajı açıyorduk. Ama maalesef tuş basmıyor ve bu yüzden arka bagaj açılmıyor. Bunu bir önceki bakımda götürdüm ve baktırdım. Maalesef bozulmuş. Ben de dedim bunun kilidini, engelini kaldır da açık kalsın. Sonra garantiye söylediler. Garantiden onay gelirse değiştiririz dediler. Beni de Honda'dan aradılar servisten. Dediler senin onayın geldi kardeş. Dedim okey. Gel dediler şunu bir takalım. Şöyle açılıp kapanıyor. Şimdi bunun kilidini taktırmaya gideceğim. Bakalım garantiden, yani ilk defa garanti bir işime yarıyor. Bunu değiştirirken acaba ekstra bir ücret alacaklar mı? Onu da hiç bilmiyorum. Alırlarsa olmaz, hoşuma gitmez yani. Onu biz de yaparız kardeşim. Problem değil. Ve asıl serviste görüşürüz.
Alo. Servisteyim daha. Sesim geliyor mu?
Biz tamamlıyoruz. Özel
Yok abi, daha motoru bekliyoruz daha.
Evet, gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Şimdi bozulan yer kilit düğmesi değilmiş. Bozulan yer anahtar komple, yani bu ne diyorlar buna? Key set. Yani komple anahtar seti, bu mekanizma bozulmuş. Çalıştırmaya çalıştırıyordu ama kapağı açmıyordu. İşte normalde biz bundan falan zannediyorduk, ondan değilmiş. Sonra bu komple değişti, garantiden değişti. Adı key set diye geçiyor, fiyatı yazmıyor. Yani garanti sonundan bir işime yaradı ya. O konuda mutluyum yani. Garantiye gelmenin. Fiyatını sordum, sekiz yüz mü dedi, iki bin lira mı dedi. O arada bir şey dedi şu elemanın değişimine. Sözde. Tabii ben para vermedim. Garantiden değişti ama ayrı mesele. Şimdi ne oluyor? Şimdi açılıyor. Hop. Seat diyoruz. Seat diyoruz. Düğmemiz basıyor. Bizim için bu yeterli. Tamam, kapalı. Yani garanti iyi midir? Yani böyle anlarda tabii ki iyi bir durum. Manzaramız böyle. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Sağ olun. Koçluk servisi iyidir ya.